Merhabalar. Evet, bir de futbol videosu çekeyim dedim. Okan Buruk'a sesleneceğim bu videoda. Yani bu sunumumda futbol konuşacağım. Rakiple, federasyon başkanıyla, potansiyel hakemle uğraşmayacağım. Bugün artık yarındır. Yani bu sunumu gece yapıyorum. Şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Okan Buruk deplasmanda skoru kaybetti, maçı kaybetti ve turu kaybetti. Ya hiç değilse bugünkü maçta bir oyuncu kazansın. Onu bekliyorum ondan. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. Berat Luş'tan bahsediyorum. İlk 11'de onu oynatsın. Neden? Berat Luş 2007 doğumlu bir oyuncu. Yani 18 yaşında. Bakın Barcelona Lamine Yamal'ı 16 yaşından beri oynatıyor. Fenerbahçe Arda Güler'i 17 yaşında A kadroya çıkardı. Jesus'tan önce Pereira çıkarmıştı sanırım onu. Ya da İsmail Hoca, İsmail Kartal. Bak Okan Hocam, sen futbolun içinde yaşamış, var olmuş, futbolu yaşayan bir insansın. Bir ihanetin oldu. Orada Emre Belözoğlu'yla birlikte İtalya'ya kaçtınız. Galatasaray'a kuruş para kazandırmadan bu Bosman kanunlarının yeni uygulamaya geçtiği dönemde hepimizi kandırdınız tribünde, yok gitmeyeceğiz falan deyip gittiniz. Onu unutmuyorum. Tamam, futbolun gerçekleri, doğası bunu gerektirir. Bize kendini o anlamda affettirdin. 2 yıl üst üste şampiyon oldun. Ama hala büyük hoca olamadın. Neden olamadın biliyor musun? Avrupa Kupası'ndaki başarısızlıklarından dolayı değil. Veya ne bileyim bu oyuncularla olan iletişiminde gördüğüm psikoterapi, yani psikolojik eksiklerden dolayı da değil. Hocam sen neden büyük hoca olamadın biliyor musun? Büyük oyuncuları arıyorsun, buluyorsun, onların gölgesinde büyüyorsun. Sen büyümeye çalışıyorsun onların sempatisiyle, empatisiyle. İşte örnek Mauro Icardi. Seni taşıdı. Sırtında taşıdı. 2 sezonda da şampiyonluk törenlerinde gerçekten yani metaforu gerçeğe dönüştürdü. Hem hakiki hem mecazi anlamda sırtında taşıdı. Büyük hoca nasıl olunur biliyor musun? Küçük oyuncuları büyüterek büyük hoca olunur. Örnek mi? Mustafa Denizli, Bülent Korkmaz. Bülent Korkmaz büyük hoca olamadı ama büyük oyuncu oldu. UEFA şampiyonu olan kadronun demirbaşıydı. Biliyorsun böyle omuzuna sardı falan. Kim kazandırdı onu Galatasaray'a? Mustafa Denizli değil mi? 17 yaşında oynattı. Hem de Monaco maçında, efendime söyleyeyim, o yıl yani yarı final oynayan kadroda inanılmaz işler yaptı.
Bülent Korkmaz 17 yaşında. 67 doğumluydu. Yıl 1989 olduğuna göre yani biraz hafızayı beşer nisyanla maluldür. Yoksa 69 doğumlu muydu? 69 doğumluydu galiba Bülent Korkmaz. 20 yaşında final oynadı. Özür dilerim. Final oynamadı. Yani Monaco maçında şeyde ilk Mustafa Denizli ile parladı. Fatih Terim'in elinde final oynadı. UEFA finalinde. Yaşlanınca böyle şeyleri karıştırıyorum. Sen de küçük oyuncuydun. Sen de Holman zamanında parladın. Feldkamp'ın çırağı olan Holman. Fatih Terim'le yükseldin. Emre Belözoğlu da geldi yanına. Fatih Terim'in unutulmaz UEFA kadrosunda yer aldın değil mi? Okan Suat Emre diyorduk. Sen de küçük oyuncuydun, büyüdün. Büyük hocanın gölgesinde büyüdün. Ama şimdi ne oldu? Sen hocalığında yaşadığın bu gerçekleri unuttun. Sacha Boey olayından beri ben sana notumu verdim. Yani oyuncudan ya anlamıyorsun ya önemsemiyorsun. Sacha Boey'i Torrent'in raporu doğrultusunda gözünden düşürdün. 2 gün geç geldi diye U19'a sürdün. Menajerine de talimat verdirdin. Takım aramaya başlamışlardı. Ama ne oldu? Sacha Boey'un kaderi karakteriyle özdeşleşti ve bir Antalya maçında mecburen kadroya girdi. Niye? Önündeki iki sağ bek sakatlanmıştı. İkisi de milli sağ bekler. Biri İsviçre milli takımının sağ beki Ömer Abdullahi, gözü sıkıntılıydı. Başka bir yerinden sakatlandı. Zaten futbolda bırakmış. Öbürü de Fransa milli takımında oynayan bir dönem Leo Dubois. İkisi peş peşe sakatlanınca Sacha Boey kadroya girdi. Taraftarımızın yarısı o adamı tutmuyordu. Bundan topçu olmaz diyen Torrent'in aklına uymuştu. Ben hatırlıyorum. O maçlarda ilgili konuşurken arkadaşlarımla, tribüncülerle abi bırak adam şey yani dağıldı toplanmaz artık diyorlardı. Oysa Fatih Terim getirmişti o oyuncu. O kadar kolay harcanmamalıydı. Ama kaderi karakteriyle özdeşleşince çalışarak, didinerek kadroya girdi. Hazırlık kampı yemediği halde kadroya girdi. Niye? Çünkü önündeki iki bek gitmişti. Ne oldu sonra? Antalya maçında ilk yarısı sapır sapır döküldü. İkinci yarı şahlandı, sahneye çıktı. Formayı kaptı, bir daha da formayı sırtından çıkarmadı.
Bunda senin en ufak bir katkın yok. O insan kendi çabalarıyla bu noktaya geldi. Herkes seni Okan Buruk, Okan Hoca'nın oyuncusu falan diye takdir etti. Ama sen ne yaptın? Hep büyük oyuncuları aradın. İşte Wilfried Zaha, Hakim Ziyech, Mauro Icardi, bir dönem işte Tete, sonra Gomis. Onlarla senin karakterine uydukları sürece anlaştın. Uymayanları harcadın. Çünkü sen karşılıklı empati ve sempatiye dayalı. Bazı insan öyle yani disiplinden ziyade böyle oyuncuları serbest bırakan, onları rahatlatan ama sahada da varını yoğunu ortaya koymasını isteyen bir tarzın oluştu. Icardi'den sonra. Icardi böyle bir oyuncuydu. Özel yaşamındaki dengesizlikleri sahaya yansıtmıyordu. Sahada canla başla mücadele ediyordu. O da harcandı. Niye harcandı? Sakatlanacağını bile bile oyunda tuttun Tottenham maçında. Çok yüksek tempoyla oynadı. Canhıraş koşular yaptı. Osimhen golü atarken gol pası verdi ve sakatlandı çıktı. Bak bugün hala üçlü savunma mı, dörtlü savunma mı karar veremiyorsun. Sen veremediğin gibi taraftar da karar veremiyor. Ben verdim. Ben üçlü savunma derim her zaman. Sebebi orta alandaki boşluk. Şimdi Berat Luş olayına gidiyorum. Bu çocuğu geçen sene Fenerbahçe istedi. Çocuk kaldı Galatasaray'da. Sözleşme de imzaladı. Ama sen onu yok saymaya devam ediyorsun. Bu turda elenmişsin. Önünde ciddi bir derbi maçı var. Adamcılık yapacağına, adamlarını harcayacağına genç insanları oynat. Berat Luş'u oynat. Yusuf Demir'i oynat. Mertens'ten ne bekliyorsun da? Bak büyük hocalar, büyük futbolcuların gölgesinde çıkmaz. Büyük hocalar küçük oyuncuları büyüttüğü zaman ortaya çıkar. Fatih Terim küçük oyuncuları büyüterek Fatih Terim oldu. Mustafa Denizli de öyle. Şimdi aktif hocalık yapamıyorlar. Yaşlandılar. Korkuları baskın geldi. Fatih Terim'in son döneminde ben onu da çok eleştirdim. Senin futbolunu da bir dönem takdir ettim ama bir dönem. Yani birkaç maçta oyuncuların zirve yaptı, pik yaptı Avrupa maçları. İşte Manchester United maçı, iki Bayern Münih maçı geçen yıl. Bu yıl Tottenham maçı bir tane. O da geçen yıl. Anlatabiliyor muyum? Yani sezonun ilk yarısında. Onun dışında bir şey yok. Takım ileri sürekli top şişiriyor. Osimhen'in fedakarlığı bu sefer Galatasaray'ı taşıyor. Bu senin en büyük şansın. Pantolonuna balık tutuyorsun. Bunu da takdir ediyorum. Senin şansın benim şansım. Biz taraftarların şansı çünkü. Senin kazanman bizim de kazanmamız demek. Senin kaybetmen bizim de kaybetmemiz demek. Senin üzülmen bizim de üzülmemiz demek.
Biz hocamıza sahip çıkıyoruz. Onu her zaman destekliyoruz ama yanlışlarını da söylemekten geri kalmıyoruz. Senin yaşın 73 doğumlusun bildiğim kadarıyla. 52 ya da 53 yaşındasın. 52 yaşındasın. Ben 50 yıldır, 53, 50 yıldır, evet, 50 yıldır maçlara gidiyorum. Neredeyse, daha doğrusu maçları izliyorum. Neredeyse senin yaşın kadar futbol taraftarlığı hayatım var. Tabii hayatımın tek amacı, tek ilgi alanım futbol değil. Benim hayatımda müziğe de yer var, sinemaya da var. İşte bir iş de var. Finans işi var mesleki olarak, akademik olarak siyaset bilimi var. Ama futboldan vazgeçemiyorum. Yani YouTube sunumlarında da futbola ağırlık vermeye başladım. Çünkü futbol seyircisi bana ilgi göstermeye başladı. Ekonomide falan beni pek tınlamıyorlar. Söylediğim birçok şey gerçekleşiyor ama umursamıyorlar. Yani o zaman da ilgi alanım neyse oraya yönlendiriyor YouTube algoritmaları beni. Onları ön plana itmeye başlıyor. Niye bu konuşmayı yapıyorum? Bu akşamki maçta senden genç oyuncuları oynatmanı bekliyorum. Bunun iki sebebi var. Bir, elindeki barutu Fenerbahçe maçı öncesinde harcamaman lazım. İki, asgari bir oyuncuyu kazandırman lazım. Ha, Yusuf Demir olur, Berat Luş olur. İkisi birden olur, kaymakla ekmek kadayıf olur. Benim için daha iyi. Maçla ilgili skor umurumda değil. Zaten gitmiş tur. AZ'nin de umurunda değil. Karlı bir gece olacak tahmin ediyorum. 20.45'te başlayacak maç. İşte o maçta o çocuklara şans ver. Biz de seni takdir edelim. Bak hoca maçı kaybetti ama oyuncu kazandı diyelim. Niye bu cesareti gösteremiyorsun? Niye gölgesine sığınacak büyük oyuncular arıyorsun? İşte Dries Mertens gibi, Mauro Icardi gibi, bu sezon Victor Osimhen gibi, geçtiğimiz sezon kavgalı gürültülü ayrılmış olsan da Wilfried Zaha gibi veya Hakim Ziyech gibi. Onların kaprislerine katlanmak zorundasın o zaman. Eğer onların gölgesinde büyümek istiyorsan onlar ne dese he demek zorundasın. Senin Icardi ile kurduğun iş ilişkisi diğer oyunculara da örnek olduğu için aynı tarzı onlar da yaşamak istediler. Ama sen o ayrıcalığı sadece Icardi'ye tanımıştın. O yüzden gittiler takımdan. Gomis de o yüzden gitti.
Zaha da o yüzden gitti. Efendime söyleyeyim, Ziyech de o yüzden gitti. Tete'yi de zaten sen gönderdin. Tutmadı çünkü mayası. Ndombele'yi saymıyorum. O bir transfer hatası. Bu sezonda küçük oyuncular da transfer etti Galatasaray. Yani yaşı küçük oyuncu. Elias Jelert gibi. Niye ısrar etmiyorsun? İki hatasında hemen harcıyorsun. Berkan 20 tane hata yaptı, ben saydım. Berkan'ı tutmaya devam ediyorsun. Berkan'ı gönderdin, geri getirdin. Bak hocam, biz seni seviyoruz. Hatalarını da affediyoruz. Yani Inter'e kaçmanız gibi. Ama senden büyük hoca olmanı da bekliyoruz artık. Küçük oyuncuları büyütürsen büyük hoca olursun. Bak Barcelona'da Lamine Yamal 17 yaşından beri oynuyor. Pardon, özür dilerim, 16 yaşından beri oynuyor. Daha yeni 18 yaşına falan girdi herhalde. Kendini de gösteriyor. Fiziği de uygun. Oynayarak kuvvetleniyor. Oynayarak tecrübe kazanıyor. Takım arkadaşlarının tecrübelerinden faydalanıyor. Onlara pozisyon hazırlıyor. Sen ne yapıyorsun? Berat Luş'u bir dakika, 1,5 dakika oyuna alıyorsun. Al bu maçta ilk 11'e. Al da kaderini, karakterinle özdeşleşip fıtratının düzeldiğini görelim. Biz de sevinelim. Yani diyelim ki ya Galatasaray maçı 3-1 kaybetti ama Berat Luş'u kazandı. Öyle bir oynadı ki gıpta ettik. Bunu dedirtebiliyor musun bize? Efe Akman oynadığı zaman mutlu oluyor musun? Ben olmuyorum yani. Ona verdiğin şansı Berat Luş'a da vereceksin o zaman. Eyüp Aydın'a da ligde vereceksin. UEFA kadrosunda yok, baktım. Standartlara uymuyor çünkü. Avrupa'da yetişmiş olduğu için. UEFA'nın da öyle standartları var. Onların da öyle bir yerli kuralı var. Benim bu akşam Galatasaray'dan beklentim oyunu kazanması. Maçı değil. Turu da değil. Çünkü maçta, turda elimizin içinden, avucumuzun içinden kayıp gitti. Bundan sonra oyunu ve oyuncuları kazanmak zorundayız. Kadroyu öyle genişletiyorsun. Bak Jose Mourinho, ben beğenmiyorum, şey yapmıyorum ama o genç stoper Yusuf, neydi o Yusuf, soyadını unuttum şimdi. Galatasaray altyapısından gitmiş. Adam 40 yıllık Fenerbahçeli gibi top oynadı Anderlecht maçında. Hatasız bir oyun oynadı. Hücum çıkışları var, ayağı düzgün. İkili mücadeleden kaçmıyor, kafa vurdu, direkten döndü. Ezeli rakibimiz pek haz etmesem de Mourinho'yu takdir ettim. Yani küçük oyuncuları büyütüyor çünkü. Sende o cesaret yok. Bak bunu Mustafa Denizli de yapıyor. Bunu Fatih Terim de yaptı zamanda. Yani Mustafa Denizli de yapmıştı. Artık yapacak halleri yok. Artık onlar küçülüyor. Niye? Futbol sahasından çekiliyor çünkü. Şimdi bazı taraftarlar diyor ki Okan gitsin Fatih gelsin. Yok arkadaş, Fatih olmaz artık. Fatih Terim Yaşlandıkça korkuyor. Paspas futbolu oynuyor. Paspas futbolu ne demek? Al gülüm ver gülüm, garantici böyle paslaşarak oyunu düşürüp tempoyu düşüren garip bir oyun oynattı son gelişinde. Daha doğrusu o Enzonzili kadrosunda. Son gelişinde zaten UEFA Avrupa Ligi'nin gruplarından çıkıp eleme turunda Barcelona'ya elendi. Torrent elendi yani. Çünkü Fatih Terim ligde başarısızdı. İşte bu Morutanlı şeyli kadrosuyla, Cicaldau'lu kadrosuyla. Fatih Terim kalsaydı belki o topçular daha yüksek verimli oynayacaktı. Biz sabırsızız taraftar olarak. Patlıyoruz hemen. Hırr falan diye. Sen de bizden korkuyorsun biraz herhalde. Büyük oyuncuların gölgesine sığınıyorsun. Yerelde büyüyorsun ama dışarıda küçülüyorsun. İşte onun için diyorum maçı kaybettin. Biz de seni affettik. Derbiyi kazanmak zorundasın. Onu da söyleyeyim. Derbi ayrı bir konu. Ama bu akşamki maç için konuşuyorum. Hiç değilse bir oyuncu kazan ya. Hiç değilse bir oyuncu kazan. Geldiğinden beri transfer yaptırıyorsun. Bozuk para gibi harcıyorsun. Transfer yaptırıyorsun. Altyapıya gönderiyorsun. Mevcut kadrodaki oyuncuları değerlendiremiyorsun. Yusuf Demir'in bonservisine Galatasaray 6 milyon euro verdi. Az para mı? Yarın aynı şey Ahmet Kutucu'nun başına da gelecek. Çünkü onu da tutmuyorsun. Ben farkındayım. Ben de tutmuyorum çünkü ağır bir oyuncu. Ama bu oyunculara şans vermek zorundasın. Bu oyuncular kendilerini göstermek için asgari 3 maç üst üste oynamak zorundalar. Oynamazlarsa çürüyorlar. Bak kupa maçında çıktılar, oynadılar işte. Rakibine bak. AZ Alkmaar 2009'lu oyuncu oynattı. Gerçi bizim maçta oynatmadı. Fenerbahçe'ye karşı 3-1 kazandı. 2009'lu, 2008'li, 2007'li, 2006'lı oyuncularla dolu kadrosu. Sende bir tane Berat Luş var. 2007 doğumlu. Yani 18 yaşına gelmiş. Hala genç oyuncu muamelesi görüyor. Hayır, genç oyuncu değil. Artık futbolun yükselme yaşında. Yani bir oyuncu 18 yaşından itibaren A kadroya girip oynayabilmeli. Oynatılmalı. 38 yaşında Mertens'ten medet umup onun gölgesine sığınacağına onun pozisyonunda Berat Luş'u oynat. 18 yaşında. Ne olur yani Mertens kadar mı top kaybeder? Mertens kadar mı dribling yapar? Yapamaz mı? Rakip kaleciye mi kaptırır topları? Rakip stoperler ezer mi onu? Bir görelim ya. Adama 10 dakikadan fazla şans vermiyorsun.
Turu kaybettin. Dediğim gibi benim artık hiçbir umudum yok. Ama hiç değilse bir oyuncu kazan. Biz de diyelim ki bak Berat Luş geliyor. Moral olsun. Gençleşmek iyidir diyelim. Bakın çocuklar ve gençler bizim ihtiyarlara yaşadığımızı hissettiriyorlar. Yani hayatın devam ettiğini hissettiriyorlar. Bak yeni insanlar geliyor. Çocukların sayısı azaldıkça benim içim kararıyor. Gençlerin sayısı azaldıkça daha çok kararıyor. Meydan, sokağa bir çıkıyorum bazen. Ortalama yaş benim kadar neredeyse. Herkesin yüzü düşmüş. Herkes yaşlanmış, önüne bakıyor. Ya dünyada nüfus yaşlanıyor. Sadece Türkiye'de değil. <coughs> Gençlerin kıymetini bilin. Bazen metroya biniyorum. Gençler bana yer vermeye çalışıyor. Buyur bey amca, buyur amca, buyur dede. Diyorum otur yerine. O kadar yaşlı değilim diyorum bir kere. Bir, ikincisi buraya kadar yürüyerek gelmişsem burada da ayakta durmayı bilirim diyorum. Yok, burada ayakta duramayacaksam zaten buraya yürüyerek gelemem diyorum. Üçüncüsü, siz geleceksiniz, ben geçmişim. İçim geçmiş benim. Öyle düşünün diyorum. Bazısı abi diyor ne biçim adamsın sen, cins birisin. Yani içinden öyle diyor tabii. Otur diyorum. Kimseye yer istemiyorum. Kimsenin gözünün içine dikilip önlerinde bakmıyorum. Neden? Çünkü onlar gerçekten çok değerli. Gelecek onlar. Her ne kadar umutlarını kırsak da, her ne kadar onları işsiz güçsüz bıraksak da gelecek. Sen futbolda buna set çekmelisin, bu uygulamana. Yani gençleri yetiştirmeye başlamalısın ufak ufak. Artık sen de olgunluk yaşına geldin hocada. Hoca olarak. 52-53 yaş az değil. 32-33 yaşında hocalar vardı. Şimdi adlarını unuttum Avrupa'da ortaya çıkan. Sen bayağı bir tecrübelisin. Nerede o tecrübeni gösterecek küçük oyuncuyu büyütme yeteneğin? Yok. Büyük oyuncuların gölgesinde rekor kırıyorsun. Tamam, o da güzel bir şey. Bir sezon, iki sezon Icardi, bir sezon Osimhen. Icardi, Osimhen çok daha iyi olurdu ama olmadı işte. Onda da yine senin hatan var. Adamın pestilini çıkardın. 90 dakika oyunda tuttun. O da canhıraş kendini kaybetti. Gitti. Zaten stresliydi. Bağlarını yırttı. Bak Okan Buruk. Büyümek istiyorsan küçüklerle ilgileneceksin.
Büyüklerin gölgesinde küçülürsün. Onların gölgesi seni bir noktadan sonra yutar. Ben şimdiden söylüyorum. Bu akşamki maçın benim açımdan yegane önemi genç oyuncuları izlemek olmalı. Bize gençleri seyrettir. Öyle az kadroyu çıkarıp da derbi öncesi hele karlı zeminde sakatlığa makatlığa meydan verme. Bizi de üzme. Maçı kaybedelim ama oyuncu kaybetmeyelim. Tam aksine oyuncu kazanalım. Bilmem anlatabildim mi? Büyük hoca olmanın bana göre kriteri o. Oyuncuların fıtratını düzelteceksin. Yani karakterlerini kaderleriyle örtüştüreceksin. Ahlaklı, vicdanlı, sağlam iş ahlakı olan oyuncular yetiştireceksin ki biz de seni diyelim ki bak bu adam Okan Buruk'un elinde büyüdü. Senin için ne diyoruz? Okan Buruk Holman'ın elinde büyüdü. Fatih'le yükseldi, yüceldi Fatih Terim'in. Yani Arda Güler ne yapıyor? İşte Real Madrid'de hocasıyla kapışıyor, şey yapıyor. Çünkü hocalar Arda Güler'in fizik eksiği var diyor. Ama grand teknik adam. Sen de bu benzer bir yaklaşımla Berat Luş'a davranma işte. Onu söylemeye çalışıyorum. Bizim umudumuz o. Kırma umudumuzu. Bizi kırma. Neyse. Galatasaray'ın taktik, teknik yorumunu yapmayacağım. Üçlü savunma mı, beşli savunma mı, dörtlü savunma mı? Bana göre maçlarında Galatasaray 4-2-3-1 ile devamlı maç kaybediyor. Onu söyleyeyim. İster üçlü oynar, ister dörtlü oynar. Neden kaybediyor onu da söyleyeyim. Orta saha 2 kişiye kalıyor. Savunma 4 kişiye. İlerideki o 3 kısmı var ya, kendini forvet sayıyor. Bir tane merkez santrfor, bir tane forvet arkası, iki tane de sağ forvet, sol forvet yani kanat forvet. Al sana 4-2-4. O zaman da rakipler ya topu üstümüzden aşırıp direkt uçuruyorlar bizim sahamıza doğru. Üçlü oynarsak uçuruyorlar. Böyle dörtlü oynarsak da pas sokuyorlar. Aradaki boşlukları dolduruyorlar. 4-2-3-1'in sıkıntısı ne biliyor musun? Don lastiği gibi böyle çektikçe arada yırtıklar oluşuyor ve rakipler oraya giriyor. O boşlukları dolduruyor. 4-2-3-1 diye bir taktik yok. Sen doğrudan 4-2-4'e dönüyorsun. Hatta Rize maçında herkes diyor ki ya üçlü savunma yok, ikili oynadı ikinci yarı. 2-5-3 oynadı. Lemina da ilerideydi gol ararken. Sonra 5-3-2'ye döndü. Stoperi de aldı Okan Buruk. Bunları dikkate almak zorundayız. Onun için ben ne oynatırsan oynat, üçlü oynat, dörtlü oynat, orta sahada boşluk verme diyorum.
Üçlü oynarsan orta saha daha sağlam duruyor. Savunma kanatları da beke dönüşebiliyor kolaylıkla. Ama dörtlü oynarsan görev paylaşımında dengesizlik oluşuyor. İşte Don Lasti sendromu diyorum ona. Hatlar arası açılıyor. Takımın boyu uzuyor yani. Takımın oyuncu bazında boyu uzamıyor. Alan bazında sünüyor takım. Böyle normalde 45-50 metrede oynaması gereken takım 60-70 metreye çıkıyor. O Mourinho'nun ilk geldiği zamanki garip İtalyan futbolunda, Inter futbolu diyorum ben ona. İleride bir ara Recoba'yı bırakırlardı tek. Mourinho'da geldiğinde Maximin'i bıraktı tek. Arkada böyle al gülüm ver gülüm top çevir. Bir kişiyi kaçır gol etsin. Aynı şeyi sen Osimhen'le yapmayı denedin. Osimhen'i de bitirdin. Az daha bitiriyordun yani. Allah'tan iyi orta açan adamlar geldi de Osimhen kafayla gol atmaya başladı. İşte tekrar başladı yani. Frankowski gibi ilk golde. İkinci golde de Lemina'nın aşırtması gibi. Lemina orada orta yapmadı. Kafa pası verdi. Akıllı bir oyuncu. Derbiye Lemina ile başlayacağından eminim artık. Öyle macera aramazsın herhalde. Mertens, Kertens falan diye. Ama bu akşam dediğim gibi ister dörtlü oyna ister beşli oyna, orta sahayı sağlam tut. Osimhen'i de üzerine fazla yük bindirip harcama. Maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İlgi, beğeni, eleştiri, yorum ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Dikkat ediyorsanız fazla coşkulu da konuşmuyorum. Konuşamıyorum. Çünkü beni ilk maçta hüsrana uğrattı Galatasaray. Söylediğim gibi oyuncu kaybetmeyelim. Genç oyuncu kazanalım. Benim için daha önemli. Çünkü derbimiz var. Derbi bizim derdimiz olmasın. Ezeli rakiplerimizin derdi olsun. Anlatabiliyor muyum? Herhalde anlaşılmıştır. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan ayrılıyorum.